FC 24'te Beşiktaş kariyerinin ikinci bölümündeyiz. Bugün satışlar yapacağız. Bugün transfer yapacağız. Çünkü takımın buna çok ihtiyacı var. Beşinciyiz. Süper Lig'de 5. olmak Beşiktaş için hiç yeterli sonuç değil. Bugün toparlanacağız. Fernando Santos'la birlikte ve an itibariyle bütçemiz 195 bin euro. Bu videoya sizlerden tam tamına 3000 like bekliyorum ve bu ve bunun gibi videoları takip etmek istiyorsanız mutlaka abone olun. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, Yakup Arda Kılıç için satın alma opsiyonuyla bir kiralama teklifi geldi. Onu normal kiralamaya çevirdik. Genç oyuncuları da kiralayacağız. Bu arada Jackson Muleka'yı Southampton istiyor. Şöyle Muleka'yı göndererek başlayalım mı? 2.3 arttırmadılar. 3 milyon euro ile devam ediyoruz. Yine 2.3. Gerginlik de artmaya başladı. 2.6 milyon euro anlaştık. Beşiktaş Sivas maçıyla da güne başlıyoruz. Simüle edeceğiz. Şu değişikliği yapmak istiyorum. Artık Ghezzal oynayabilir. Uzun bir sakatlıktan döndü. Jackson Muleka'yı da kadro dışı bıraktım. Beşiktaş bugüne hazır. Sonuç gelsin. 1-0 Alex Oxlade-Chamberlain. Demir Ege'ye bu arada satın alma opsiyonuyla kiralama teklifi geldi. Hacı Ahmetoviç'in serbest kalma bedelini Galatasaray kullanmış ve bayağı düşük kalmış. Serbest kalma bedellerini kontrol etmemiştim. Ersin'de de var. Ersin'in de kontratı güncellenecek. 26.7 serbest kalma bedeli şu an için yok. Hacı Ahmetoviç'e yeni kontrat teklif ettim ve kabul etti. Bir yandan Jackson Muleka'ya Espanyol'dan teklif geldi. 2.9 milyon euro geri dönüş. Espanyol'la anlaştık. Omar Colley'i Feyenoord istiyor. 4 milyon euro teklif. 6 milyon euro dedim. 4.450. Tamam, 4.850 dedim. 4.5 milyon euroya anlaştık. Şu an kimi ne kadara satabilirsek. Bu arada satış var. Jackson Muleka Southampton'da. Niye aldılar bilmiyorum. Kupada kritik bir maç. Antalya Beşiktaş. Deplasmandayız. Sonuç 0-0. Yine rövanşa kaldı iş ve yine rövanşı oynamak zorundayız. Çünkü kupayı alacağız. Hacı Ahmetoviç için El Hilal'den teklif var. Ben zaten Hacı Ahmetoviç'i satmak istiyorum. Ama güzel bir teklif vermeleri lazım. 12 milyon euro 11.2'ye kadar yükselttiler. 11.9 milyon euro dedim. Burada hiç artış olmadı. Ama şu civarlara artık anlaşalım. Aboubakar'ı Fenerbahçe istiyor, evet. Emrecan Terzi'yi kiralık olarak göndereceğiz. Dzeko'nun yedeği yapacaklar herhalde Aboubakar'ı. Poli Feyenoord'da. Poli sonrası acilen bir stoper transferi lazım. Emrecan satılacak. Tayyip engellendi. Tayyip'in gitmemesi lazım. Onu şu an oynatabileceğimiz kadar oynatacağız. 6 milyon euro bütçe var. O değil de bir anda Amartey ve Tayyip oldu stoper attı. Alanya maçı. Deplasman. Kazanan 2-1 ile Beşiktaş. <laughs> Takım bir şekilde toparlayacak. 4. sıradayız. Bir satış daha var. Yakup Arda Kılıç 6 aylığına Hatay'da. Amir Hacı Ahmetoviç de El Hilal'le anlaştı. Emre Can satıldı. İşler biraz karıştı şu an. Bir 6 numara, bir tane stoper. Acil. Onur Bulut'a 2 tane teklif. İkisi de kabul. Yani önce onu bir kiralık olarak alalım. Hücum rotasyonunda çok da iyi iş yapabilir. Ekitike satın alma opsiyonuyla diyeceğim 2 yıl. Çok da iyi oldu yalnız. %60'a %40'ı 50'ye 50 yaparsak bu iş çok uygun bir fiyata patlayabilir. 10 milyon euro desek Ekitike için boşuna gelmişiz. Ya adamın piyasa değeri zaten 11.500. Görüşseydik. Bu arada Demir Ege Spezia'da 2 yıl diyor da 2 yıl kiralamayacağız onu. 6 ay sonra geri çağıracağım. Fizik gücü yüksek genç bir MDO getireceğim, yani 6 numara. İstediğim oyuncu Salzburg'dan Lucas Gorna. Anlaşamadık 9 milyon euroya. Tekrar denemeyi düşünüyorum. Bu arada şunu belirteyim, transferde katı kural geçerli. O yüzden oyuncular kolay gelmeyecek. Vincent Aboubakar Galatasaray tarafından isteniyor. Emrecan Terzi 6 aylığına gidecek. Bir yandan Onur Bulut satıldı. Önemli bir stoper kiralamak istiyorum, hem de satın alma opsiyonuyla. Atalanta'dan Jim City 30 yaş 77 overall 6 aylığına verecekler ve %50-50 dedim, 60'a 40 dediler, bizim için tamam. Transfer ücreti 10.3 milyon olacak eğer ki yeni sezonda alacaksak. Beşiktaş Karagümrük bayağı sıkıntılı bir transfer <laughs> süreci devam ediyor. Salih Uçan bugün 6'da 0-0 bitti. Bizim acilen doğru oyuncuları satmamız lazım. Emrecan Terzi 6 aylığına gitti. Jim City bu arada 6 aylığına Beşiktaş'ta. Kritik bir transfer. Aboubakar için Sporting'le görüşeceğiz. Ya burada aslında Gyökeres acayip bir forvet. Onu ilerleyen dönemde almaya çalışacağız ama şu anda 16.4 milyon euro dedim. 15 milyon euroya çıktılar. 15.6 milyon euro, 15'te anlaştık. Çok önemli bir stoper daha getireceğim. Ya bu adam biraz stoperi toparlayacak. 7 milyon euro dedim. %5 pay dediler. Beşiktaş'ta emekli olur. Simon Kjaer gelecek. 7.6 milyon euro. Önce bir defans hattının toparlanması lazım. Simon Kjaer geldi. Evet, Türkiye Kupası'na geldik. Bu arada Necip'e teklif var. Necip bu takımda bırakır herhalde. Rövanş maçını tabii ki oynayacağız. Stoper hattında yeni iki tane transfer. Biri tabii kiralık. Aboubakar gitmek üzere. Beşiktaş'a veda ediyor. Ersin Salih, Semih Kılıçsoy. Şu an kadro bu şekilde. Hadi başlayalım. Etkili top. Ason Balonga getiriyor Simon Kjaer. Ghezzal bu arada iyi aldı önüne. Raşit Ghezzal. Ghezzal pası da verdi Semih Kılıçsoy'a. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy vuramadı. Salih iyi müdahale. Jason, Masuaku, Rebic'e, Ante Rebic. Müthiş gol attı.
Rebic. Salih indirdi. Jason. Şimdi Arthur Masuaku. Masuaku Jasson'a. Jasson'dan Ömer. Rebic'ten Semih'e. Semih'i indirdi. Salih. Müthiş pas. Arthur Masuaku getirdi. Masuaku vurdu, kaleci Elton. Salih bu arada indirdi. Rebic. Rebic. Müthiş bir gol daha attı. Ante Rebic. Güray hala topunda, defansın arkasına. Sarıç'e çok iyi top. 2-1. Güray. Pas. Ason Balonga. Etkili geldiler, 2-2. Antalya eşitliği yakaladı. Bu arada takımda piller bitti. Yine bayağı oyuncu değişecek. Hücum hattını komple değiştiriyoruz. Jesson'u ileri atıyorum. Daniel Amartey de oyuna girecek. 6 numarada oynasın. Semih Kılıçsoy. Çekti. Oxlade Chamberlain. Oxlade getiriyor. Ara topu kötü. Ömer baskı var. Hata geldi. Chamberlain. Semih kaçtı. Semih'in daha çok çalışması lazım. Salih orta. Kafa vuruşu onlardan. Zaynutdinov indirdi. Jim City. Vuruş geldi direkt mi? Hayır. Üst ağlar. Rakip Gedson araya girdi. Gedson Fernandes. Şimdi çekti. Gedson. Ömer Toprak. Derken Gedson yine. Cenk alamadı. Svensson getiriyor. Cenk Tosun aldı. Çok iyi top. Milot Rashica. Milot Rashica. 3-2. Yeniden öndeyiz. Ve maç bitti. Tur bizim. 3-2. Ya özellikle defans hattı düşünüldüğünde muazzam bir futbol oynamıyoruz hala. Ama çeyrek finaldeyiz öyle ya da böyle. Asıl iş çeyrek finalden sonra başlayacak gibi. Transfer devam ediyor. Aboubakar gitti. Bu arada yeniden Ekitike için geldik satın alma opsiyonuyla. 2 yıl dedim. 50'ye 50 maaşı. 60'a 40 da kabul. Dedim ki 14 milyon euro da satın alma opsiyonu olsun. %2 de pay koydular. Ve Hugo Ekitike Beşiktaş'ta. Transferde de son 10 saat. Hala çok eksik var. 10 numaraya ihtiyacımız var. Hem de iyi bir 10 numara. Bir yandan 6 numara lazım. Ya Salzburg'dan genç oyuncuyu alacağız. Lucas Gorna 10 milyon euro dedim bu sefer. 12.8. 11 milyon euro ile devam. Anlaştık. Belki 6 numarayı bu adam toparlar. 5 yıllık da kontrat. Sağ bekte Türk oyuncuya ihtiyacım var. Svensson'u takaslayacağız. Çok da memnun olduğum söylenemez. 4 milyon euro dedim. Zeki Çelik'i istiyorduk ama olmadı. Bir dönem çok önemli bir oyuncuydu. Tabi Çin'de ne durumda hiçbir fikrim yok ama bu adamı getirebilir miyiz? Önemli sorulardan biri. Mesela Amartey'e ihtiyacınız varsa şöyle bir teklif yapabilirim. Yok dediler. Pay ekleyebilirim. 6.800 artı pay.
Anlaşamadık. Yıldız transferi istiyorum. Evet, ofansif orta sahaya hem de satın alma opsiyonuyla Marco Reus şansımız var. Kiralanabiliyor. 6 ay deneyeceğiz. Dortmund'dan %60'a 40'a ben tamamım. 21.500'de transfer ücreti. Önümüzdeki sene böyle para vermeyiz ama 6 aylığına Reus bu takıma sınıf atlatabilir. Çok oyuncu denedim. Göste'den Vieira'sına, Can Uzun. Bu mevki için o kadar fazla deneme yaptım ki. Beşiktaş'a 34 yaşındaki yıldız geldi. Marco Reus 6 aylığına. Kasımpaşa'da genç bir sol bek var. 17 yaşında. Bu adamı alacağız. Emirhan Delibaş'ı bu arada takasta istediler. Yok, 1.1 milyon euro dedim. Orta saha rotasyonunda ciddi sıkıntı var. O yüzden Kartal Kayra Yılmaz Kayseri'den geri geliyor. Zaynutdinov'un da mevkisi değişti. Yine forvet rotasyonu için genç isimlerden biri Erencan Yardımcı Pendik'ten Beşiktaş'a geliyor. Kritik bir oyuncu kovalayacağız. Joao Marquez Estoril'de oynuyor. Takasta kimi verebilirim diye bakıyorum. Rashica Marquez takası. Salih Uçan'ı istediler. Payı kaldıralım. 740 bin euro hayal kırıklığımı yarattı. Anlaşamadık ya. Şaka gibi. Böylelikle transferi bitirdik. İşte Beşiktaş'ta devre arasında gelenler ve gidenler tam liste görüntüde. Açık konuşayım, çok iyi bir transfer dönemi geçirmedik. Sıkıntılı süreç devam ediyor. Ama şu da bir gerçek, toparlayacağız. Şimdi bir yanda Bahtiyar'ın pozisyonu değiştirme ihtimalim var. Bu adamı da sol bekte kullanacağız. Nereden nereye geldi? 42 hafta sürüyor. Sol bek yapacağız Bahtiyar'ı. Kontenjandan dolayı buna ihtiyaç var. Ve rakip Rize. Beşiktaş'ın 11'i de bu şekilde görüntüde. Ersin, Bahtiyar, Semih Kılıçsoy. Sonuç 4-1'lik galibiyet. Rebic hat-trick yaptı. Gedson atıldı. Türkiye Kupası'nda da çeyrek finalde rakip Samsun. Güzel bir kura çektiğimizi düşünüyorum. Fernandes cezalı. Hadi sonuç gelsin. 2-1 Ghezzal, Rebic, Semih atılmış 4. dakikada. 3. ile aramızda 10 puan fark var. Rakip Gaziantep. Semih Kılıçsoy cezalı. Cenk Tosun oynayacak orada. Bu arada takım da bayağı yorgun. Ekitike'yi de sol kanada attım. 1-1 Kayseri deplasmanı. Bundan sonra hedef dördüncülük. 3-1 Rashica, Gedson, Rebic. Ve Trabzon'la oynuyoruz. 12 puan fark var. Trabzon yeni sezonda Abdülkadir Ömür bence bu takıma alınabilir. Bu kadroyla bir başlayalım. Pepe çekti. Pepe hala top onda. İki kişi kapattık. Bakasetas. Batista Mendy. Gorna. Sol tarafa baktı. Bahtiyar Zaynutdinov. Ortayı yaptı. Kime? Royce'dan pas. Ghezzal'a. Ghezzal. Svensson. Orta geldi. Kafa vuruşu Hakin. Fontas getiriyor. Fontas hala top onda. Bakasetas Ersin. Royce gitti aldı. Marco Reus. Royce ortayı yaptı. Rebic'e gelmedi.
Borna, Ghezzal, orta, kafa. Hayır, vurdu, Uğurcan'dan döndü. Batista, Borna, Gedson Fernandes, Rebic karşı karşıya. Defansa çarptı bu sefer de. Bahtiyar, yeniden Rebic. Royce döndü. Hoca faul yok mu? Ante Rebic. Şimdi Ekitike'nin koşu yoluna. Hugo Ekitike geliyor. Ekitike attı golü. 1-0 öndeyiz. Hugo Ekitike. Pepe şimdi Bakasetas. Verdi Fontas'a. Fontas çekti. Ersin son anda. Rashica çok iyi pas. Svensson. Ondan Salih Uçan'a. Salih Uçan orta. Uğurcan. Bakasetas. Şimdi Pepe geçti, pası verdi. Fontas. 1-1. Salih aldı önüne. Salih Uçan getiriyor. Salih Uçan. Joaquin. Salih orta geldi. Kafa vuruşu. Kaleci dönen top. Joaquin. Şimdi Djimsiti aldı. Trezeguet. Fontas bu arada attı önüne. Fontas. Fontas çok hızlı. Fontas getirdi. Fontas. Son anda önünü kapattık. Atak devam ediyor. Batista Mendy, Ersin. Salih Uçan. Salih. Rashica. Çok iyi pas Ekitike. O geçmedi o top. Derken Chamberlain gelmedi bize. Ve maç bitti. Beşiktaş 1, Trabzon 1. Yani ligin ilk yarısına göre çok daha derli toplu bir Beşiktaş var. Bugün onu gördük ama galibiyet gelmedi. Hala defans aksiyonları çok ciddi anlamda aksıyor. Kupada rövanş günü. Samsun Beşiktaş ilk maç 2-1'di ve turu aldık. Yarı finaldeyiz. Bir yandan altyapı personeli yeni biri getirilebilir. O isim de Yıldırım Gürcebe. Tabii ki 9 aylığına Türkiye'ye gidecek. Diğer altyapı personeli Portekiz yapacak abi. Hoca Portekizli olunca o da 9 aylığına Portekiz'de. Altyapıda Sinan Yılmaz'ı çıkaracağız. O bir de ofansif orta saha oldu. A takıma geliyor. Gökhan Kaya'ya geldiğimizde sol kanat olunca iyi gelişti ama altyapıda devam etsin. Başakşehir Beşiktaş maçıyla devam. Bayağı yorgunluk var. 1-1. Evet, Beşiktaş 4. Dördüncü de olacak. 5. Konya ile oynuyoruz. Biraz dinlenmiş gibi görünüyor takım. 2-2 bitti. Beşiktaş Fenerbahçe maçına geldik. Kendi evimizde oynayacağız. Ve bugün galibiyet istiyoruz. Kadro bu. Bir pas Gedson. Şimdi Ante Rebic. Rebic getiriyor. Ortayı da yaptı. Semih'e gelmedi ama. Semih Kılıçsoy koşu yoluna. Semih aldı topu. Semih getiriyor. Semih Kılıçsoy ve 1-0. Semih Kılıçsoy. Rebic gitti aldı. Ante Rebic. Djiku yanında. Rebic çekti. Semih'le oynadı. Semih Kılıçsoy. Semih hala top onda. Semih Kılıçsoy, Livakovic. Dušan Tadic orta yaptı. Bahtiyar Ersin. Emre Mor hala top onda. Djimsiti.
Semih verdi pası Rebic'e. Ante Rebic top kaybı. Jason alamadı orada. Emre Mor. Gorna. Faul dedi hakem. Fred kaleye vurdu ve 1-1. Dakika 53. Fred Gorna gitti aldı. Jason Fernandez şimdi. Fernandez'ten Semih Kılıçsoy'a. Semih Royce. Çekti Crespo. Szymański. Orta geldi. Lincoln Ersin. Offside. Fred. Offside. Fernandez'ten Semih'e. İyi pas. Bahtiyar Zaynutdinov. Orta. Ekitike vuramadı. Semih'le oynadı. Semih Kılıçsoy. Gorna. Chamberlain. Ekitike geçti, vurdu, out. Ferdi Kadıoğlu orta geldi. Jim City. Bitirdi hakem. 1-1. Evet, derbilerde hala istediğimiz gibi gitmiyoruz. Ekitike içinde bu arada Paris Saint Germain'den uyarı yedik. Kasımpaşa ile oynayacağız. Deplasmandayız. Tamam, bu maçta oynatalım. Ekitike sağ kanatta. Şöyle. 2-0 Semih ve Rebic. Bu arada Adriano Borges diye Portekizli bir isim geldi altyapıya. Fena değil gibi. Geldik kupada yarı final Trabzon. İlk maçı da simüle edeceğiz. Sonuç 1-1. Rövanşa kaldı iş. Adana Demir deplasmanı. Ligde tamamen avlu attık. Aslında bundan sonra Jim City yerine de Tayyip Sanuç. Sol bekte de Yasin Özcan. Denenebilir bunlar. Bir de genç ofansif orta sahamız var. Bu adam da yavaş yavaş Ghezzal yerine oynasın. Şöyle bir şey yapabiliriz. Adana Demir deplasmanı. Sonuç 2-1 Rebic. Beşiktaş Hatay. Aynı kadro devam ediyoruz. 1-0 Gorna. Masuaku için Galatasaray'dan teklif geldi. Ve Galatasaray'la lig maçı. Açıkçası bu maçı oynamak istemiyorum. Yani tamamen kupaya odaklanacağız. Lig zaten gitti. Bu saatten sonra yensek ne olur, yenmesek ne olur. Bizim için yarı finaldeki Trabzon maçı çok daha kıymetli. Trabzon'un 11'i görüntüde. Bugün biraz yorgunluk da var takımda. Farklı isimleri de sahada göreceksiniz. 11 bu şekilde olacak. Hatta Cenk Tosun mu orada oynasın? Yok. Ekitike. Başlıyoruz. Cenk Tosun. Ghezzal bu arada çok iyi kaçtı. Raşit Ghezzal. Korner. Jason Fernandez. Orta geldi. Jim City out. Raşit Ghezzal. Ghezzal. Plase. Direkten döndü. Uğurcan'a çarptı ama olmadı. Tayyip Talha. Sola baktı Masuaku. İyi kontrol. Masuaku ortayı da yaptı Joaquin. Şimdi Oxlade Chamberlain. Chamberlain verdi. Ekitike. Olmadı. Ghezzal'dan Chamberlain'e. Chamberlain tuttu. Cenk Tosun. Plase out. Borna'dan pas Ghezzal'a. Raşit Ghezzal. Ghezzal Ekitike'ye oynayamadı. Svensson. Borna. Jason. İyi pas. Ekitike. Çok iyi oynadı. Cenk Tosun kaçtı. Raşit Ghezzal. Cenk Tosun. Çok iyi pas. Ekitike.
1-0 öndeyiz. Enis Bardi orta geldi. Kafa vuruşu bizimkilerden. Şimdi Chamberlain. Kontra şansı Chamberlain'e. Yalnız pil bitti Chamberlain'in. Chamberlain iç tarafa. Cenk Tosun karşı karşıya. Cenk Tosun. 2 oldu. Bu maç da burada bitti. Aktı arkadaşlarına Svensson. Ondan Raşit Ghezzal'a. Ghezzal getirdi. Raşit Ghezzal vurdu Uğurcan. Ve maç bitti. Kupada finaldeyiz. Trabzon'a bugün şut dahi çektirmedik. Oynadığımız en iyi oyunlardan biri. Ve finalde rakip Fenerbahçe olacak. Şimdi geldik Samsun maçına. Artık dördüncülükte ligde garanti gibi. Bu seneyi bu şekilde bitirdik bence. Oxlade Chamberlain'e PSV'den teklif var. Şimdiden hem de. 19.6'yı veriyorlarsa göndereyim, yok. Red. Deniz Yıldız diye önemli bir isim bulmuş olabiliriz. Bir yandan da Jose Guedes. Antalya Beşiktaş. Kadro aynı. 1-0'lık galibiyet. Son 2 hafta 5 puanlık fark var. Bu maçı alırsak dördüncülük biter. Kadroda ufak tefek değişiklikler. Ekitike attı, kazandık. Pendik maçıyla da ligi tamamlayacağız. Son hafta ve sonuç gelsin. 2-0 Ekitike. Ve geldik kupada final zamanı. Uzun zamandır bu anı bekliyoruz. Finali kazanacağız. Beşiktaş'ın 11'i bu. Hadi final başlasın. Osayi Samuel'e baskı var. Osayi Samuel hala top onda. Osayi, Royce, Masuaku gitti, kaldık. Rebic. İç tarafa geçmedi o top. Kapattılar. Geçti. Szymański. Getirdi Jetson. Cengiz ortayı yap dersin. Semih Kılıçsoy. Topu kaptı Gorna'ya. Gorna götürüyor. Gorna bir anda karşı karşıya kaldı Gorna. Ekitike olmadı. Semih. Semih Kılıçsoy'dan Svensson'a. Svensson ortayı yaptı. Djiku. Top Ekitike'ye geldi. Şimdi Gorna. Gorna getiriyor. Gorna gole gidiyor. Gorna. Djiku. Ferdi geçti. Ferdi. Çok iyi de pas. Szymański. Szymański. Simon Kjaer. Rebic getiriyor. Rebic çekti. Rebic. Şimdi kaleye. Out. Bu arada Royce oyundan çıkacak. Bir yandan da Cenk Tosun oyuna girmeye hazırlanıyor. Hatta Salih Uçan'ı da bir şekilde oyuna almam lazım aslında benim ama. Dzeko. Orta geldi Tayyip Talha. Şimdi Ekitike ile oynadı. Hugo Ekitike. Rakibini geçti. Ekitike götürüyor. Ekitike. Gorna. Şimdi Chamberlain. Svensson önünde kaldı, olmadı. Maç bitti. Uzatmalara gidiyoruz. Ghezzal oyuna girecek. Salih Uçan da aynı şekilde. Cenk Tosun'u çıkardım. Dzeko iyi aldı önüne. Son anda Simon Kjaer. Ghezzal'dan Svensson'a iyi top. Svensson ortayı yaptı. Ekitike aldı, vurdu, gol. Hugo Ekitike. 1-0.
Çok kritik. Verdi müthiş müdahale yine Simon Kjaer. Kontra şansı Raşit Ghezzal. Ghezzal hala getiriyor topu. Ghezzal çekti. Pası verdi. Chamberlain vuruş geldi. Nereye? Chamberlain son bir şans olabilir. Chamberlain getiriyor. Osayi'nin pil bitti. Chamberlain çekti. Chamberlain geçmedi Bonucci'den. Ama maç bitti. 1-0'lık galibiyet geldi. Evet, kaptan kupayı aldı. Türkiye Kupası'nda şampiyon Beşiktaş. Evet, ligde dördüncülük geldi. 16 tane beraberlik aldık. Yani bunun herhangi bir izahı olamaz bu sene. Ha, ligin ikinci devresinde biraz daha toparladığımızı ben söyleyebilirim ama şampiyonluğla aramızda 25 puanlık bir fark var. Önümüzdeki sene çok daha farklı olacak diye düşünüyorum. Türkiye Kupası'nı aldık. Çok kıymetli bizim için. UEFA'da Süper Kupa City, Şampiyonlar Ligi Arsenal, Avrupa Ligi Marsilya, Konferans Ligi ise Fenerbahçe'nin olduğu. Sene sonu itibariyle oyuncuların gelişimleri. Bilerek Ersin Destanoğlu'nu oynattım ve artı 5'te 79'a kadar ulaştı. Dinamik potansiyel devreye girerse bu adam ilerleyen dönemlerde de gelişmeye devam eder. Devamında Yasin Özcan'ın artı 2'si, Serkan Emrecan Terzi artı 4'le geri dönecek. Tabi stoper hattında Simon Kjaer'den düşüş geldi. Bu beklenen bir şey. Jim City ile devam etmeyeceğiz. O dönem bizim için en önemli fırsat transferlerinden biriydi. Tayyip Talha bu sene iyi gelişti. Sağ bek transferine ihtiyacımız var. Borna MDO'yu tamamlayacak ama Oxlade Chamberlain'dir. Hani Gedson Fernandes de gidebilir. Onu da belirteyim. Demir Ege'nin artı 7'lik gelişimi vardı bu sene. Marco Reus'un bonservisini almayacağım. 35 yaşındaki oyuncuya o kadar satın alma opsiyonu kullanmayacağız. Sinan Yılmaz bence takip edilmesi gereken isimlerden biri olacak. Yakup Arda Kılıç'ın artı 6'sı vardı. Emirhan Delibaş artı 4 dedi. Bence bu sene Emirhan Delibaş'ı kaybettik. Erencan artı 1, Ekitike artı 2, Semih Kılıçsoy artı 5. Semih çok daha iyi gelişebilirdi. Gerçi bir hafta sonra 68'e ulaşacak. Performanslarda Rebic, Fernandes, Rashica, Ghezzal, Alex Oxlade-Chamberlain çok ön plandaydı. Değer bakımından da Gedson Fernandes takımın en değerli oyuncusu. Yeni kontratı da hak etti. Serbest kalma bedelini de 80 milyon eurolara çektik. 25 milyon euro cash. En fazla formayı Fernandes sattırdı. Şöyle de gelir gider tablosu. Süper Lig'de gol krallığında Rebic 5. Asist krallığında Fernandes 1. Gol yenmeyen maç sayısında Ersin Destanoğlu 3. Bu senenin kazanımı Ersin, Semih Kılıçsoy, Sinan Yılmaz, Borna ve Fernandes denilebilir. Bu arada videonun sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde hangi transferleri Beşiktaş'ta görmek istersiniz? Mutlaka yorum olarak yazın. Hoşçakalın.